Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görüşürüz. Çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün çok fantastik bir şey yapayım. Öncelikle arkadaşlar bu tarz videoların bak please devamının gelmesini istiyorsanız lütfen şöyle bir 6000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada şu an oynayacağımız işte modu artık neyse mod mu datapack mi açıklamadan indirip oynayabilirsiniz, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün Minecraft oynayık ama ve lakin her şeyi yiyebilik. Arkadaşlar burada her şeyden kastımız ne? Harbiden her şey. Toprak olur, ağaç olur, maden olur, elmas olur, kömür olur, ne buluysa kum olur, hepsini yiyebilik, haberiniz olsun. Yani yalan falan değil. Merak etmeyin. Relaxing olun. Şimdi bunu sizlerle birlikte hepsini çözeceğiz. Şimdi ucundan başlayalım. Hemen şöyle bir bakalım. Etrafta gene bir köyümüz var. This is a perfect bir köy. Çanı yiyebilik mi lan? Vallahi çok merak ettim. O çanı yiyeceğim bu arada. İnşallah unutma. Meşaleyi de yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. <laughs> Tamam, konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar o zaman ucundan başlayalım. Şimdi mesela bir tane toprak kıralım. Bu bir elimizde dursun. Bunu da kıralım. Dur 3 tane kıralım veya 4 tane kıralım. Haydi. Tamam bunlar böyle. Ana bu ne lan? Aa ilk defa böyle bir şey göreyim. Bu çok acayip. Neyse anlam veremedim. Konu bu değil. Devam edelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar ağaçları kıracağım. Tamam mı? Birkaç tane böyle 3-5 tane odun kırsam yeter. 5 tane kırayım ya. Elimle kıracağım bu arada. Tamam bu kadar yeter. Daha elimle kırmaya erindim vallahi açıkçası. Hemen craftingimizi patlattık. Balta ve kazmamızı yaptık arkadaşlar. Hemen baltayla şimdi şuralara yapıştıralım. Şöyle hemen seri şamar. Seri şamar. Çok fena gazlıyım şu an. İnanılmaz makine gibiyim ha. Yemin edeyim bak. Bu arada arkadaşlar her gün saat 2'de dlive.tv/burakkuloglu'nda yayındayım. Şeyi de belirteyim arkadaşlar. Sadece pazar günleri yayında değilim, haberiniz olsun. Onun dışındaki her gün saat 2'de beni bulabilirsiniz. Kapıma beklerim yani. Bir çayımı içersiniz ha. Bak gene iyisiniz. Şimdi tamam. 10 tane odunumuzu kırdık. Şimdi hemen şöyle geldik buraya. Bunları bir çevirelim ama bir tanesini bırakacağım. Yiyebilik mi diye test edecek. Bu arada yediklerimizi hani biraz pislik farkındayım ama çıkarabilirik, haberiniz olsun. <laughs> Yani hiç çıkarma taraftar değilim, yanlış anlaşılmasın. Dur şimdi mesela meşe fidanı. Dedim ki benim bunu yemem lazım. Karnım çok aç dedim. G'ye bastım gibi oy yeter. <laughs> Şimdi bunu yedim. Bir de bir şey daha merak ettim ben. Tahta baltayı yiyebileyim mi? Anam! <laughs> Arkadaşlar bir şey fark ettim bu arada. Bak fazla bir şey fark ettim dedim. I am sorry ama arkadaşlar şöyle ki yani bu modla birlikte şu şey muhabbeti var ya, denizden ne çıksa yerim. İşte bunu gerçekleştirebilirsiniz. Mesela gelin denize atlayalım artık. Ben bir kurbayım zaten. Ben zaten her şeyi yedim de. Hani siz belki yemeğinizdir diye şey ettim yani. Yanlış anlaşılmasın. Şimdi bak şunlara çökeceğim mesela bak. Bunları yiyebilecek mi merak edin. Bu arada şeker kamışlarına da çökeceğim. Güzel, ne buluysam yiyeceğim. Şöyle aldım yosunlara, tamam mı? Aynen. Bak bir kurbağa olarak en sevdiğim şeylerden bir tanesidir bu yosunlar. Şöyle dışarıdan izlemek isteyeyim yerken. Aa dışarıdan gözükmüyor. Bak yedim, hepsini yedim. Bir şey diyeceğim. Şey çıkartabilik mi bunları? Mesela örnek vereyim, buna bastım. Anam arkadaşlar yanlışlıkla çıkardım. Yediklerimizi çıkarabilik. Ama böyle oğlum bu çok pislik bir mod olmaya başladı bir anda ya. <laughs> Dur bir dakika, toprağı yiyeceğim. Toprağı gömçürdüm. Oy Ama toprak arkadaşlar yavaşlık 2 ve zayıflık 2 veriyor. Tamam. Çözdüm arkadaşlar. Modu komple çözdüm. Mesela şu an yemek barımız full gördüğünüz gibi. Şimdi mesela arkadaşlar dedim ki ben yediklerimi çıkartmak isteyeyim. Bak en son yediğimden itibaren çıkartmaya başlayayım. Hop bir toprak bak. Alttan yemek barından bir can gitti gördünüz mü? Hop bir tane de attım bak yine gitti. Ondan sonra böyle arkadaşlar yediklerinizi komple çıkarabiliyorsunuz. Ama bak daha yeter daha. Vallahi <laughs> iyice pislikleşmeye başladık. Van benim. Şunları bir gömeyim. Bekle hızlı hızlı gömeceğim, hızlı hızlı. Hiçbir şey olmaz. Yosunları veren. Oğlum çıkardım şey. Bir dakika dur. Şu an tiskindim. Bir dakika midem <laughs> kalktı. Dur tatlı yiyeceğim. Tatlı adamdır. Tatlıyı gömçürelim. Bu arada değişik bir şey geldi. Açlık 3. He, açlık da gelmiş. Tamam. Demek ki arkadaşlar açlık da gelebiliyor bundan. İyi tamam öğrenmiş olduk en azından. Güzel. Şimdi bizim bir yatağa ihtiyacımız var. Arkadan iskelet. Hayır. Arkadan vuruyorlar ba. Bir dakika dur şunu bir alabilir miyim? Please bir dakika. Bir dakika dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu iskeletlerden bir kaçayım. Oraya gireceğim. Tamam. Buradan arkadaşlar yatağı bulacağım muhtemelen. Yatağı da yiyeceğim. Bulduğum yatağı bu arada. Öyle bir <laughs> niye böyle bir şey yapayım bilmiyorum ama yatağı yerim yani. Yeniyse tabi. Aslında yeniyse tabi diye bir şey yok. Dur meşaleyi de yiyelim bakalım. Anam! Lan dünya mı aydınlandı? Ana gece görüşü verdi. Tamam vallahi mutlu oldum. Tamam çok güzel. Şunları da şamarlayayım arkadaşlar. Kendi yatağımızı kendimiz yapalım. Kaç yaşındayız artık, milletin şeyine çökmüyor. <laughs> Yeter yani. Ama fazla koyun yok maalesef ki. O yüzden yine çökeceğiz. Mecburi şartlardan ötürü. Gördünüz yani koyun yoktu. Oo deri set. Güzel lan güzel. Tamam bunu da gömçürdük. Aa yatak. Tamam. Bunda uyuyacağım arkadaşlar. Uyuduktan sonra tekrar yiyeceğim. <laughs> Bu arada bu şu an rutine dönüştü arkadaşlar. Vallahi yat kalk ye. Aa bak şimdi yatağı da yedim. Ana belki dedim ki yatağı yersen belki dedim her yerde uyuma özelliğim <laughs> olur. Ama olmuyormuş olmuyormuş. Dur mesela yatağı çıkarmak isteyeyim. Zınk dedim. Aa çıkardım. <laughs> Güzel güzel. Mesela crafting table yemeyeyim bir dakika dur. Dur taşları falan da almam lazım. Taşlar ne özellik veriyor onları da merak edeyim. Odun da yiyeceğim bu arada. Hepsini yiyeceğim. Merak etmeyin hepsini test edeceğim sizin için. Ulan gittim bir tane daha kazma yaptım. Neyse tamam. Şş, kimse görmedi. Çaktırmayın. Ben hemen şunları bir kırayım geleyim. Arkadaşlar biraz fazla kırdık herhalde. Evin yarısını parçaladık da bir şey olmaz bir şey olmaz. Ben burayı yaptıracağım yaptıracağım. Köylüler beni duyuyorsanız valla yaptıracağım. Relax olun yani. Tamam arkadaşlar bize gerekli olan her şeyi yapmış bulmakta için. Tahta kazma yemek istedim kaç saattir. Yedim gitti. Yarım doldurdu. Bir şey vermedi. Tamam bir demek ki bir özellik vermeymiş. Güzel. Ben burada elması falan da test edeceğim. Anam demir. Dur demiri de test edeceğim. Gözünü seveyim. Aa dur şeyi de test edecektik. Şu zili. Zili yesem acaba böyle karnımdan ses çıkarabilir miyim? Çok acayip bir şey olur. Yiyebilir miyim? Teşekkürler. Hop afiyet başkır olsun. Bir özellik <laughs> vermedi. Ben belki dedim böyle zıpladıkça hani çan sesi falan gelir. Böyle acayip acayip şeyler hayal edeyim. Niye bilmeyeyim ben de ama. Buna bir şamar attım. Gel gel kapışalım gel. Gel buraya gel buraya. 1 2 3. Ben şunu dövüp geleyim arkadaşlar.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Şamarladık. Şamarladık tamam. Şimdi demir de yemek isteyeyim açıkçası. Valla test etmek istediğim çok şey var. Yün de yemek isteyeyim dur. Yünü yesek ne olur? Özellik vereyim mi? Vermedi be. Ulan belki ver dedim. Demir yesem. Anam direnç 2 verdi. Tamam baya güzel. Şimdi kütük yemek istedim şu an. Canım mesela kütük çekti. Bir şey vermedi. Zopa yesem. Oğlum zopa yesem şey oldu. Şamar yer gibi oldu bir dakika. Çok değişik bir cümle oldu. <laughs> Sanki dayak yiyi gibi oldum. One minute, one minute. Yanlış anlaşılmasın. Bir de firun yemek isteyeyim arkadaşlar. Firun da çok merak ettim. Allah Allah. Mesela midemde bir şey pişiremeyeyim mi? Biraz mantıksız oldu sanki. <laughs> Şimdi ben dedim ki burada yürüyeyim ama merdiven lazım dedim. Hop buraya bir merdiven koydum. Sonra dedim ki merdiveni bir de yemek isteyeyim. Aa yiyebiliriz. Tamam bu da güzel. <laughs> Benim bunlara şaşırmam lazım bu arada. Şu an onu fark ettim. Aşağıdan kömüre, bir dakika, kömüre nasıl çökebiliriz? One minute. Direncimiz var ama bir dakika bu o kadar güçlü olduğumu düşünmeyeyim açıkçası. Şuradan beklen bakayım. Hemen bir kömüre çökelim arkadaşlar. One minute. Bir de arkadaşlar herhalde one minute dur. Bir de köylere çökebiliyik. One minute, one minute, one minute. Çok dedim farkındayım ama şunları yiyebiliyik arkadaşlar herhalde. Seni yiyebilir miyim? Aa ısırdım. Isırdım, buraya gel. Seni de yiyeceğim. Bir dakika. Amacım sadece bir parçan yemekti. Komple <laughs> yeme amacım yoktu. Vallahi bak. Köyleri de yiyebiliyik arkadaşlar. Gel oğlum, senden bir ısırık alabilir miyim?
Çık git lan buradan.
Teşekkürler. Hayır hayır öyle bir şey yok. Oy. Harbi yedim. <laughs> Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir de şey deneyeceğim. Şu çiçekleri de bir deneyelim. Mesela çiçek yemek isteyeyim. Zınk dedim, yedim. Tamam yedim. Çiçeklerin pek bir şey vereceğini sanmıyorum açıkçası. Sonra buğday, direkt buğday değil saman balyası olarak yiyebileyim. Baya güzel, baya güzel şeyler var ya. Şimdi arkadaşlar daha farklı şeyler göstermek için game moda geçtim mesela. Neler yiyebilik? Her şeyi yiyebilik ya. Mesela şimdi elmas bloğu ye. Elmas cevheri ye. Ulan ne varsa test edeceğim şimdi sizin için. Siz merak etme. Mesela TNT yemek isteyeyim. TNT yesem ne olur? Anam! Ortalık patladı. One minute. Bazı blokların özel güçleri varmış arkadaşlar. Piston falan fırlatıcı yapsam ne oluyor? Beni uçurur musun? Yok uçurma. <laughs> Bence gayet mantıklı bir denemeydi. Bunu yiyebileyim mesela uzaktan. Ham yapabilir miyim sana? Ana yapabileyim. Seni kaçırmam inek. Hep hayalimdin. Oy! Bunu da şamarladık. Ulan her şeyi yiyebileyim. Tamam mesela elmas cevheri yesem nasıl olayım? Daha mı? Şuraya bakın. Arkadaşlar emiş 3, hız 3, kuvvet 3, acele 3, gece görüşü 3 verdi. Çok iyiymiş lan bu. O direnci saymayın. Direnç demirden geliyor. Mesela demir blok yesek ne olur? Demir, one minute. Hop şuradan blok. Direkt bloğunu yiyeyim. Kendisini değil. Yani blokta pek bir şey. Evet direnç 2 vermiş ama uzun süreli vermiş. Ha pek bir şey vermedi herhalde benim gördüğüm kadarıyla. Mesela netherite yiyebileyim mi? Aynen netherite bloğu. Haydi bismillah oğlum ne olur güzel bir şeyler ver. Oy çok zor sindirdim yalnız. Bazılarını yo hiçbir şey de vermedi. Tamam arkadaşlar evet bu kadarmış. Yani en çok merak ettiğim şeyleri yedim. Siz de yemek istiyorsanız açıklamadan indirip oynayabilirsiniz. <laughs> Ana böyle de yeniliymiş. Direkt duran bloğu da yiyebiliyik arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi hiç elim hareket etmeden bak cam yesem. Ana görünmezlik verdi cam yiyince. Tipime bak lan. Ben o yakışıklı kurbağayı görmek isteyeyim ama. Tamam süt içerek normale döndüm. <laughs> Bir an heyecanlandım. Kendi tipim. Yani lanet olsun çok yakışıklıyım ve kendimi görmek isteyeyim arkadaşlar. Rahat edemeyeyim yani. Tipimi gördüğünüz gibi yani öyle. Evet arkadaşlar bugünlük benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada önceki videoları da falan izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Onu da öyle bir söylemek istedim. Niye bilmiyorum, içimden geldi. Hiç söylemediydim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Fantastik video fikirleriniz varsa yorumlara yorum olarak da bekleyin bu arada, haberiniz olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.